Samsun'da doktora öğrencisinin tezi kapsamında bin beş yüz fındık türü arasında yapılan çalışmada dip sürgünü vermeyen türler dokuza kadar indirildi. Anaç olarak seçilecek bu türlerden çakıldak fındığa en iyi şekilde aşılanan tür, fındık bahçelerine dikilecek. Tez neticesinde ağaç formundaki bu türün hem bakım maliyeti hem de makineli toplama konusunda çiftçilere yardımcı olacağı öngörülüyor.
Bu lentisellerin e, gövde üzerinde olmadığını görüyoruz ve e, daha e, yaşlı dönemde ise e, bu şurada gördüğünüz yarıklı oluşumların oluklu e, bir hale geldiğini görüyoruz. Yani iki türü birbirinden ayırt etmek için bu lentisel e, oluşumuna bakarak karar verebiliriz.
Çalışmamıza başladık. Daha sonra iki bin yirmi yılında bu e, Kastamonu Orman Fidanlığı'ndan getirdiğimiz iki yaşlı bin beş yüz adet bitkiyi kendi içerisinde e, değerlendik, değerlendirdikten sonra zayıf gelişen bitkileri eleyerek e, beş yüz bitkiyle çalışmamıza devam e, ettik ve e, bu dönemde ise e, bu fidanlar e, Bafra'da özel bir e, fidanlıkta olan aşı parseline dikildi. E, Daha sonrasında bu beş yüz bitkiye aşı işlemi uygulandı ve aşı işlemi sonrasında ise aşı işlemi başarılı olan, kuvvetli gelişen, dip sürgünü vermeyen ya da çok az dip sürgünü veren aşılı elli iki tane bitki belirledik ve iki bin yirmi bir yılı sonunda da bu bitkileri aşı parselinden sökerek yine burada üniversitemiz araştırma istasyonunda bulunan başka bir deneme alanında bu aşılı genotiplerin dikimini gerçekleştirdik.